Selamlar Her Şey N B A ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Bugünün konusu Warriors Lakers. Evet abi, Warriors umutlarını altıncı maça taşıdı.
Hem öyle hem de Miami Heat New York Knicks eşleşmesinde de ev sahibi olan New York Knicks umudunu altıncı maça da taşıdı. Her iki eşleşmede de aslında birbirini izleyen biraz eğriler olduğunu gördük.
Evet.
Çünkü iki ev sahibi de üç bir geriye düşmüştü ve hırslı bir şekilde asılarak başladılar maça. Tabii Golden State'in asıldığı tarz biraz daha tabii dış isabet bularak oldu. Çünkü ilk çeyrekte yedi tane sanırsam üç sayılık isabeti buldular.
Evet evet.
Leblebi gibi attılar bir ara ama yine de tabii fark biraz kapandı. Yani Los Angeles Lakers başardı o farkı kapatmayı. Çünkü belli tabii faktörler var. Bununla ilgili de birazdan değerlendiririz. Çünkü Jordan Poole'la Klay Thompson'ın ben ne yaptığını falan hala tam anlayamadım. Hani beşinci maça geldik de Klay Thompson hayatı boyunca beklediği eşleşmede böyle oynamaya devam ediyor.
Evet.
Poole da mesela beşte on dört saha içi isabeti tutturmuştu. Fakat genel olarak mesela reboundlara iyi asıldığını, istekli olduğunu gördüm ben Golden State'in. Ve tabii ki mesela işte Kevon Looney'nin topsuz oyunu fena değildi ama Draymond Green ve Andrew Wiggins mesela skor katkısı olarak da maça epey girdiler.
Evet evet.
Haliyle tabii bu sefer buralardan gelen destekli Curry kendisine biraz yancı bulup maçı kazanabildi.
Doğru, yani dediğin gibi bilhassa Draymond Green e, şeyde yani boyalı alanı bayağı kullandı, etkin kullandı.
Tabii.
Zaten maçı on birde yedi saha içi isabetiyle noktaladı.
Doğru, doğru.
E, ve hani Andrew Wiggins üzerinde de Klay Thompson'la Jordan Poole'dan iyi bir katkı alamadıkları için dedin zaten Jordan Poole on dörtte beş saha içi isabeti, Klay de galiba on ikide üç saha içi isabeti. Yani bu isimler de iyi değilken Andrew Wiggins'in bilhassa iyi bir sayı bulması galiba yirmi beş sayıyla noktaladı.
Tabii, tabii.
yirmi beş sayı da şu demek, sakatlığın o şeyde Şubat ayında sakatlanmıştı Andrew Wiggins. O zamandan beri en yüksek sayısına ulaştı. Şut ritmini de hani se-, şeyde, serilerde maçtan maçı geliştiriyordu. Bu, bu maçta gerçekten kendini buldu diyebilirim Wiggins için.
Şimdi dediklerinde çok haklısın aslında. Farkın ilk çeyrekte açıldığını ve sonra kapandığını ben de not almışım.
Hı hı.
Ve tabii kapanmış bir farka rağmen yine de bir miktar önde götürebilmesinin sebebi aslında Andrew Wiggins'in böyle aralarda bulduğu kritik sayılardı. Mesela bir üçlük, bir güzel layup, ondan sonrasında iyi bir turnike, iyi bir bitiriş filan.
Evet evet.
Ve savunma yönünde de tabii aslında belli bir katkı sağlayarak bunu gerçekleştirdi. Çünkü öteki türlü olduğu durumda zaten hani Los Angeles Lakers'ın da şimdi üçlük yüzdesini yazmıştım. Lakers da yüzde otuz yedi üç sayılık isabeti buldu.
Hı hı.
Aslında kendisi için biraz daha yüksek bir performanstı.
Doğru.
Fakat Warriors'ın özellikle bu sezon genel anlamda dış isabette ciddi zorlandığını görüyoruz. Şimdi bu bir faktörken zaten bir de ekstra olarak diğer elemanlarda skor bulamıyorken Böyle bir performansın çıkması tabii ki iyi oldu. Zaten yani son şampiyon olarak artık bu refleksi göstermesi gerekiyordu Warriors'ın.
Evet evet kesinlikle.
Yani izleyicilerin beklentisi ne yöndeydi onu bilmiyorum ben. Çünkü maçtan önceki anketleri çok fazla okumadım. Hani Lakers taraftarı da olduğu için biraz bazen manipüle edebiliyor. Ama beşinci maç özelinde ben Warriors'ın hani dönmek zorunda olduğu için döneceğini söylemiştim bir önceki videoda da.
Hı hı.
Ki zaten aslında bence ona yakınsayan bir performans da oldu dediğim gibi. Yani Gary Payton mesela iyi oynadı. İlk beşe yerleştiğinden bu yana biraz böyle iyi katkı veriyor. Çünkü bir tane mesela fa- hani fahiş bir hata oldu. JaMychal Green denemesi oldu ilk beşte falan.
Evet evet.
Şimdi ondan sonra Gary Payton daha iyi duruyor. Bu beş daha bir oturdu. Fakat yine de tabii ikincil, üçüncül bir işte skor katkısı ama hani bench'ten gelecek anlamında diyorum.
Evet evet doğru.
Bu da gerekiyor.
Ve dediğin gibi Warriors bu maçta zaten maçın başından itibaren daha agresif olduğunu hissettirmişti. Bunu zaten şey de yansıttı. Reboundlara da yansıttı. Galiba reboundlarda biraz bir farklılık var Lakers'a karşı.
Tabii tabii reboundlarda daha
Bir de serbest atışta da bu sefer çok daha konsantrelerdi.
şimdi ama şunu tabii göz ardı etmemek lazım. Yani Lakers'ta galiba e, şimdi şu an yanlış hatırlamıyorum sayıları da Lakers'tan iki tane veya üç tane serbest atış fazla attı. O kadar yani Warriors.
Hatta yüzdeli attı.
Yani yüzdeli attı ama hani üç taneyle olan bir şey. Yani o, o kadar büyük bir fark yaratmadı aslında.
Hı hı.
Bana göre genel anlamda <coughs> pozisyonel olarak Warriors'ın bu sefer maçtan kopmaması işi belirledi. Çünkü üçüncü maçta da tabii dördüncü maçta da mesela birinde Kerr'ün, Steve Kerr'ün hatası, diğerinde işte genel anlamda takımın bir böyle sanki tecrübesizmiş gibi oynamasıyla bir anda paldır küldür gitti aslında.
Hı hı.
Çünkü üçüncü maçtaki hikayede neyi konuşmuştuk? İkinci çeyreğin sonlarına doğru Steve Kerr belki birkaç tane mola alarak ritmi kırmak zorundaydı. Bunu yapmadı.
Evet.
Lakers yardırdı geçti. Bir sonraki maçta da aslında maçın son dönem, dönümünü iyi oynayamadı Warriors.
Hı hı hı. Doğru.
Yani çok amatörce hatalar yaptı. Orada gitti ki yine mesela mola hakkı duruyorken mola almadılar top e, Stephen Curry'deyken. Şimdi bu maçta da mesela aslında kırılabilecek gibi olmadı. Çünkü D'Angelo Russell mesela çok vites atamadı.
Hı hı.
Yani maçın sonunda şöyle bir mesela açıp baksanız box score'a iyi fena değilmiş canım falan diyebilirsiniz. Çünkü çok böyle dönebilecek bir maç hüviyetinde değildi. Fakat şunu tabii göz ardı etmemek lazım. Yani D'Angelo Russell mesela çok ekstra bir şey yapmıyor böyle maçlarda.
Doğru.
Yani şimdi bu tabii önemli bir belirleyici. Çünkü şeyi görmek lazım. Yani D'Angelo Russell'ın mesela otuz sayı civarına çıktığı maçlarda hem Memphis'te mesela iyi oynadığında da hem de işte Golden State eşleşmesinde Lakers daha rahat ediyor. Çünkü Schroeder'e daha az yük düşüyor. Schroeder de çok formda değil tabii.
Evet evet.
Austin Reaves'e daha az yük düşüyor veya işte diğer çıkacak bir isim olmadan da maçı götürebiliyorlar.
Ve yani şeyde bu maçın öncesinde Steve Kerr biraz açıklama yapmıştı. Lakers hani bayağı böyle kendini atarcasına oynuyor.
Hmm.
Şöyle numaralar çekiyorlar filan. Lakers cephesinden de işte bilhassa LeBron'dan açıklamalar geldi. Ben hani yirmi yıldır oynuyorum, hiçbir takımın sadece bir seriyi evet ben biraz atayım da ona, ona göre oynayayım diyeceğini düşünmüyorum demişti.
Yok tabii.
Ama e, şeyde gördük yani mesela Ee, önümüzdeki maç Cumart şey Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece, yani sadece aslında iki gece var ve yani Anthony Davis baktık yani maçın bitimine yedi dakika kala Kevon Looney'den bir dirsek yiyor.
Bağlayan gece tabii.
Oyundan çıkıyor. İlk başta herkes şeyden korkuyor. Lakers cephesi. Ulan acaba kafada bir sarsıntı ha bir, ha sarsıntı olursa altıncı maçı kaçırır diyorlar.
Beyin, beyin sarsıntısı protokolüne mi girecek diye. Hı hı.
E ama açıklamalar geldi, sarsıntı yokmuş.
Yok.
O yüzden çok büyük ihtimalle altıncı maçta bir sıkıntı olmadığı sürece oynayacak. Ama yani dediğin gibi e, şey bir ne denir o? Austin Reaves, D'Angelo Russell, Schroeder ya da birisi de, yani bunlar biraz böyle vitesi çektiğinde Lakers zorlanmaya başlıyor.
Ya şimdi tabii ama orada yapabilecek de çok fazla bir şey yok. Çünkü karşı taraf sonuçta her ne olursa olsun Chase Center'da oynuyor.
Doğru.
Ve e, son şampiyon olmanın tabii özelliğini de gösterecek bir sürü karakteristiğe sahip. Ama yani benim yine takıldığım nokta mesela Jordan Poole'da, Klay Thompson'da filan. Yani Thompson'ın bu kadar bekliyorum dediği bilmem ne olduğu bir seride böyle oynaması benim çok aklıma yatmıyor.
Ama ama o kadar konuştuk, bir şey olur mu sence? Hani altıncı maç Klay gelir mi?
İntikam.
Çünkü Klay Thompson bu kadar <laughs> dedik dedik. Yani artık hani bir efsaneleşmiş bir şey oldu altıncı maç Klay diye. Çünkü geçen de bizim Her Şeyin bir grubunda konuşuldu. Baktık adam yüzde kırk dokuz sağ içi şey üçlük isabetiyle oynuyormuş altıncı maçlarda iki bin on altıdan beri. Yani bilmiyorum, altıncı maçta bir Klay Thompson performansıyla yedinci maçta Chase Center'a gidilir mi onda e, yani bilemem.
Yetebilir. Şimdi, şimdi burada tabii şunu göz ardı etmemek lazım. Jordan Poole'un özellikle hiçbir türlü mesela seriye giremediğini gördük. Yani evden çıkamamış, hani sahaya gelememiş, parkede değil gibi oynuyor.
Yapamıyor ve perimetre savunmasında çok kötü.
Şimdi, şimdi o varken Klay Thompson aynı etkinliğe ulaşabilir mi? Ondan emin değilim. Mesela bir pozisyondan örnek verebilirim şimdi aklımda kalanlardan. E, Golden State Warriors set oynamaya çalıştı. Set bozuldu. Sol kanattaydı Poole. Topu Curry'e verdi. Curry aldıktan sonra mesela vurup içeri girdi. Floater atacağı pozisyonu hazırladı gibi diyeyim. Rakipten reaksiyon gelince Curry kenara kayıp yandan turnikeyle bitirdi.
Hı hı.
Şimdi Curry bunları yapabilen bir guard ve Jordan Poole'un da aslında sezon içerisinde bu gibi mesela hızlı karar verip fikrini değiştirip mesela rakibe göre konum alabildiğini görmüştük.
Evet evet.
Fakat bunları şu an yapamıyor. Bunları yapamazken sadece mesela Klay Thompson'ın etkinleşmesini bekleyerek ama hiç olmayan bir şeyi bekleyerek bence Warriors'ın eşleşmeyi geçmesi çok gerçekçi olmaz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani benim beklentim mesela oradan intikama doğru gideceğinden ziyade Lakers'ın dört iki ile fişi çekeceği yönünde ama bakalım tabii.
Yani de- dediğin doğru çünkü bu seri şeyde bu playoff'larda çok böyle şaşırtıcı şeyler evet bir tane gördük ama onlar çok yaşanmamıştı ama dediğin gibi yani ana faktörde Klay Thompson olmadığı senaryoda Curry'nin çok çılgın işler yapması lazım. Ee, şeyde abi Warriors maçında gene bir tabi gurme istatistiğimiz çıktı. Draymond Green yirmi sayı, on rebound, dört asist, iki top çalma, on birde yedi saha içi isabetiyle noktaladı. iki bin on dokuzdaki playoff serilerinden beri ilk kez yirmi sayı on rebound barajını aşmış Green ve Draymond Green'in on sekiz ve üzeri sayı attı son yirmi dokuz maçta Golden State Warriors yirmi yedi galibiyet iki mağlubiyet dolaylarında ve Draymond Green bu sezon playoff'larda double double yaptığı dört maçı da Golden State Warriors kazanmış.
Hmm. Doğrudur. Doğrudur, doğrudur. Tabii ki yani zaten
Bu da bu da gurme üç tane Draymond Green bilgisiydi.
ama şunu da hatırla istersen, yani bir ara şöyle bir istatistik vardı. Draymond Green triple double yaptığında hiçbir şekilde kaybetmiyordu Golden State Warriors.
Evet evet.
Ama onu da Houston Rockets playoff'larda galiba kırdı bir maçta.
Ya onda ya Toronto Raptors bir tanesine kırıldı.
Ya şimdi tam emin değilim ama sanki Houston kırmıştı ama yanlış da olabilirim tabii ki.
Hı hı.
Şimdi bunlar tabii kırılmak için var böyle rekorlar, böyle şey yüksek performanslar falan.
Tabii tabii tabii.
Haliyle yani Davis'in olduğu bir senaryoda olacağı için Staples Center'da tekrardan ben muhakkak Lakers'ın kadro derinliğinin buna daha müsait olacağı kanaatindeyim. Yani o eleyebilme durumuna müsait olacağı kanaatindeyim.
Hı hı.
Bakalım tabii şimdi bir süre eşleşmede son düzlükte.
Tabii doğru.
Yani bu, bu gece işte Celtics'in ve işte Sixers'ın eşleşmesi var.
Aynen öyle.
Bitebilir, uzayabilir. Aynısı Denver'la Phoenix için de geçerli. E, haliyle tabii bu akşamki maç da bitebiliyordu, bitemedi Heat Knicks'te de.
Abi istersen bir Heat Knicks'te de şeye değinelim. Jalen Brunson'a değinelim istersen.
Valla hem Brunson hem Quentin Grimes kırk sekizer dakika sahada kaldı. Valla kendilerini hani tebrik ediyorum ama Tom Thibodeau takımında da bunlar çok böyle olmayacak şeyler değil.
Evet.
Yani Thibodeau böyle şeyleri sever. Tamam sen oyna falan diye böyle Atiba Hutchinson muamelesi yapmayı seviyor bu arkadaşlara. Fakat hani Knicks'in tabii istekli olduğunu ve hakikaten adına yaraşır bir şekilde mücadele ettiğini şöyle özetleyebilirim. Çok daha fazla çizgiye geldiler. Yani Miami galiba yirmi üç yirmi beş serbest atış attı. Knicks kırk tane attı.
Hı hı.
Onun haricinde reboundlarda da otuz dörde ellilik bir üstünlük kurdular.
Sıkı fark.
Çok sıkı bir fark yarattılar ve tabii hem Randle hem Barrett hem de Jalen Brunson daha iyi yüzdelerle oynayıp sıkı bir performansla mesela en azından işi Madison Garden'dan tekrar Miami'ye götürdüler.
Hı hı.
O yönde de tabii gayet isteklilerdi, arzululardı.
Arzululardı ve yani enteresan bir şekilde aslında dört tane şey yarı final eşleşmesi de altıncı maçta.
Tabii.
Yani burada da aslında kimileri şey diyordu. Yani biraz daha erken kopar. beş maçlık seri de görebiliriz diye de.
Ya.
Öyle olmadı. Hatta yani belki e, şey yani dördü yedinci maçı bile uzayabilir. Yani ben şahsen Heat Knicks'in Heat'in bir şekilde halledeceğini düşünüyordum.
Ben şu... Evet, ben de o kanaatteyim.
Ondan sonra ama olmadı. Yani ben aslında Heat'le şey serilerinin e, Denver serilerinin altıncı maçta biteceğini, diğer iki serinin de yedinci maçı uzayabileceğini düşünüyorum hala. Ama göreceğiz tabii. Bakalım nasıl şeyler olacak.
E tabii ki tabii ki. Yani bu ama biraz da tabii şundan kaynaklanıyor. Bence N B A'de artık üstün bir takım kalmadı.
Hı hı.
Birbirine üstün. Yani bu anlamda söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü ne görüyorduk? Mesela Golden State Warriors vuruyor geçiyordu. İşte Houston Rockets'ta mesela vurup geçip işte Batı Konferansı finalinde eşleşiyorlardı birbirleriyle falan.
Evet evet.
Şimdi böyle bir dünya kalmadı. Herkes birbirini yeniyor. O ondan iki maç alıyor. Şimdi Atlanta Hawks'u da gördük. Yani iki maç aldılar Boston'dan gayet de.
Tabii ki yani iddia oranlarına göre Boston Celtics'in onu bir sıfır beş tane seri böyle direkt kazanır. Şeyler de dört sıfır kazanır da böyle bire bir nokta yedi falan veriyordu. Yani çok net bakılıyordu.
Ya şimdi tabii baskıyı kaldırmalık bir durum var mı onu görmek lazım. Çünkü Denver eşleşmesi mesela aslında bana göre Nuggets'ın Suns'ı elinden kaçırdığı bir eşleşme olarak devam ediyor.
Hı hı hı.
Yani çok, çok rahat bence beşinci maçta bitirebilirlerdi işi. Çünkü çok ekstra oynadı Booker'la Durant. Ona rağmen dördüncü maçı toparlayabilirlerdi.
Evet.
Şimdi orada da mesela Batı'da garip bir dinamik var. Yani kim önce bitirirse biraz daha fazla dinlenecek gibi ama bitiremediler bir türlü.
Aynen öyle.
Dolayısıyla yine kafa kafaya geldi.
Abi o zaman yani şey için sen aslında Warriors Lakers serisi için sanki altıncı maçta noktalanır diyorsun.
Bana öyle geliyor.
Ben de yani biraz daha böyle hani hadi daha da izleyeyim kafasında olduğum için hadi bir yedinci maç görelim diyorum.
Evet. E tabi.
O zaman arkadaşlarımızdan soralım. Hani acaba seri altıncı maçta noktalanır mı yoksa yedinci maçı uzar mı diye. Abi o zaman başka diyeceğim bir şey yoksa arkadaşlarımızdan bu videoyu beğenip bir de yorum atarlarsa çok seviniriz diyoruz.
Başka bir şey yok.
O zaman görüşmek üzere.
Sağ olsunlar. Görüşürüz.